Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı muhteşem bir videonun muhteşem bir paylaşımı, yepyeni bir video görüntünü sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun yepyeni bir video paylaşımını, güzel bir manzaranı, güzel bir kareni sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın çekimler yaptıkları paylaşımlarını da en güzel görüntülerini de sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.